Merhaba, ben Evren Bolgün. Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümünü kutladığımız bu sene içerisinde Türkiye'nin geçmişten bugüne kadarki iktisadi mucizelerini, çalışmalarını ve başarılarını anlattığım İktisat Tarihi isimli workshop'ta sizlerle birlikteyim. Özellikle bin dokuz yüz otuz sekiz elli, elli altmış ve altmış seksen gibi çeşitli dilimlere ayırdığım bu periyotta farklı farklı iktisadi tercihlerin Türkiye'nin gelişmesine, kalkınmasına yarattığı faydalar ya da açmazları örneklerle, geçmişten, tarihten aldığım örneklerle sizlere aktarmaya çalışacağım. Ama daha enteresan tabii ki son yirmi yıl içerisinde yaşadığımız gelişmeleri, yine Türkiye'nin iktisadi gelişmesini ve bundan sonrasındaki beklentileri aslında sizlerle paylaşacağım workshop oldukça keyifli olacağını düşünüyorum. Hadi gelin Türkiye'nin değişimine geçmişten aldığımız e, tecrübelerle birlikte geleceğe bakarken e, Türkiye'nin iktisat tarihine bu workshop'ta birlikte bakalım.